Arkadaşlar selam. Hayırlı kandiller. 15 Ocak sabahından hepinize merhabalar. Yine bir market analizi videosuyla karşınızdayım. İşte görselde görmüş olduğunuz setupların hepsi bu market analizi videolarında paylaşılmış olan setuplar. Bunların da detaylı, yani işleme girmeden önce hepsini sizlere anlatarak tabii ki de videoları yayınladım ama bir de işlemleri aldıktan sonra vesaire hani hepsini tek bir videoda koca bir akümülasyon dönemini nasıl kaliteli bir şekilde değerlendirebileceğinizi vesaire anlattığım bir video yapmayı düşünüyorum açıkçası. Dün işte bunun hakkında bir tweet attım. Yeterli talep de geldi. Şimdi en sonki işlem boş ver. Ya artık burada grafik anlatmayayım çünkü orayı öyle hazırladık kalsın. Normal boş bir grafiğe geçelim. Şimdi arkadaşlar neden 90, şimdi biliyorsunuz ki en sonki işlemden hani bahsedelim. Klasik şeyimizi bozmayalım. Giriş gelişme sonucumuzu. En sonki işlem neydi? Saatlikte 2 gün önceki paylaştığım videoda ok ne ya? Neyse ona bir bakalım. Saatlikte fiyat buralardayken şuraya vereceği reteste bakın. Bak şuradayken şuraya vereceği retesti şuraya stop koyarak longlayıp hedefi 98.000 dolar yapacağız demiştik. Bakın buradaki işlem ne kadar milimetrik, ne kadar kaliteli bir şekilde geliyor. 13 Ocak videosu, yani bir önceki video şu. Buradaki gap'ten işleme gireceğimi söylüyorum. Gap'e gelen temasa bakın. Stop burası. Doğru muyuz arkadaşlar? Bakın şöyle. Doğruyuz. Gap. Fiyat kaç? 91.755. Tabii bu artık spot chart'ı farklı olabilir. Rakam olarak. Perp chart'ında tam 755'e temas geldi. Sonrasında hedef 98 bin dolar. <laughs> Ya mükemmel bir işlem. Neydi bu? Bu işlem niye alındı? Fiyat şuradaki satıcıları bakın yine hani görmemek zor. Görmek kolay. Konuşmayı da unuttuk valla. Bakın burası direnç. Kazanıldığını görüyoruz burada. Valla spot grafiğe geçince kafa karıştı ya. <laughs> Arkadaşlar yani buradaki direnci kırıldığını görünce gap'e gelen retesti likiditeyi almış olan low'a stop koyarak gap'e gelen teması longladık yani kısacası. Zaten detaylı videosunu çekeceğim. Şu oku neymiş bir ona bakalım. Güzel okmuş. Yani bunu ben 9 Kasım'da düşündüysem hala da aynı fikirdeyim aslında. Yani fiyat buradan bir geri çekildi. Buradaki gap bölgesinin diplerine kadar geri çekilmeye devam etti. Devamında buradaki kaybetmiş olduğu low bölgesinden ben satışın devam etmesini mümkün görüyorum açıkçası. Şimdi neden 98.000 dolardan shortlayacağız abi? Neden burası bizim için kilit seviye abi? Diye sorular geliyor doğal olarak.
Bunun sebebi bakın şimdi fiyat yükselirken burada bir low yapıyor. Sonra burada bir ATH'ı var. Bu ATH'ını yeni bir ATH'la bu low'dan sonra kazanıyor. Sonra bir geri çekilme sağlıyor ATH'tan sonra. Bu geri çekilmeden sonra yeni bir ATH geliyor. Artık bu geri çekilmenin yapılmış olduğu low bize yeni ATH getiren önemli bir seviye değil mi? Devamında bu tepeden, yani şu yeni ATH'tan şu ikisini bir olarak alalım. Geri çekilme tekrardan yaşanıyor. Gayet güzel. Ve sonra bu low'dan yeni bir ATH geliyor. Şimdi bu yeni gelen ATH benim gözümde çok değerli değil. Çünkü bakın buradaki ATH'ın kırılımı yeni bir gap'le ciddi bir şekilde yaşanıyor. Fakat buradaki ATH'ın kırılımı hem bunun, tamam mı, hem de bunun. Yani şu ikisini tek sayma sebebim de ikisinin de zaten birbirine çok yakın olması yani. O yüzden bunun da buna hani kırılması çok çok yakın. O yüzden bunu da yeni bir ATH olarak çok da değerlendirmiyorum. Yani tabii ki de yeni ATH. Fakat buradaki asıl bahsetmek istediğim şey şu. Şimdi biz dipteki alıcılara güveniyoruz değil mi? Bu dipteki alıcı ATH'ın üzerinde çok sert bir kazanım yaratabilmiş. Demek ki buradaki alıcı kuvvetli. Değil mi? Basit mantık bakın. Buradaki alıcı ama buradaki ATH'ın üzerinde sadece likit alabilmiş. Anlatabiliyor muyum? Aradaki farkı anlayabiliyor musunuz? Yani buradaki alıcı demek ki daha güçsüz. Sadece likit almış. Bunun gibi bir gap yaratmaya, şuradaki low'daki gibi ATH'ın üzerinde bir gap yaratmaya gücü yetmemiş. Demek ki o zaman benim için asıl kilit seviye, lan 50 tane şey silin bakayım mı? Demek ki o zaman benim için asıl kilit seviye o güçlü alıcıların, o gap'i yaratan, ATH'ın üzerinde gap yaratabilen, fiyatta yeni bir seviye yaratabilen bölgenin alıcıları benim için kıymetlidir. Şimdi nitekim baktığınızda da buradaki oluşan gap, bakın fiyatta yeni ATH'ı getiren gap zaten. Yani bu gap'in ne kadar değerli olduğunu da bir de bu açıdan yine anlamış oldum. Şimdi o zaman buradaki alıcılı bölge gap yarattığı için, ATH'ı kırarken gap yarattığı için benim için kıymetli. Bu low kaybedilene kadar o kadar büyük bir problem yoktu fiyatın satış yiyeceğine dair. Tabii ki de ben buralardan falan 115 binlerden shortlayıp yani şuralarda şuralarda falan kapattım. Bu pozisyonlarımı hatırlıyorsunuz diye tahmin ediyorum. Big short alıyorum diye de Twitter'daki market analizi videomda her yerde de paylaştım yani. Ama nitekim asıl kıyamet, asıl olay şuradaki alıcılığının bölgenin kaybında gerçekleşti. Tamam mı? Asıl olay orada başladı. Yani fiyatın artık dönülmez akşamın ufkunda izlediğimiz bölge orası. Buranın kaybını yaratan yapılar da benim için kıymetli arkadaş. Fiyat bu bölgenin altına sarktıktan sonra bakın ne yaparsa yapsın yani çok düşük seviyelere gelmediği sürece, yani şimdi şunu söyleyeyim. Bu bölgenin altına sarktıktan sonra gidiyordur, bu low'u da kaybediyordur. Çünkü bu da önemli bir low yani farkındaysanız. Bu low'u da kaybediyordur. Fiyat ta buralardan 50 binlerden geliyordur. O zaman illa ben bunu buradan shortlayacağım diye bir şey yok. Ama fiyat daha bu low'u kaybeder kaybetmez ilk alıcılı bölgeden, ilk demand alanından bir akümülasyon oluşturup bu akümülasyonu tepesini kırarak buradaki tekrardan işte şu alıcılı bölgeyi kaybettiren satıcılı gap'e ulaştığında benim için burayı shortlamak gerekiyor. Tamam, mantığı anladınız mı? Mantığı bir de size şöyle anlatayım. Ben bu kadar eğitim var bilmiyorum. Bunları vaktiniz yoksa atlayın.
Şöyle çizeyim. Tematik olarak da aklınızda kalsın. Bu low yeni tepe getiren, bu ATH olur, güçlü bir tepe olur, fark etmez. Önemli bir seviyenin kazanımı olur. Bu low yeni bir ATH getiriyor. Önemli bir alıcılı bölge. Bu low'un kaybı unworked order block bilmem ne vesaire birçok adı var. Önemli bir supply bölgesi. Bu supply bölgesinin altına fiyat ne yapıyor? Akümülasyon. Bu akümülasyon da biz akümülasyonlarda ne beklerdik hani mesela? Fiyat satış yaparak akümülasyon oluşturuyorsa, satış yaptıktan sonra akümülasyon oluşturuyorsa, yani bir trende girdikten sonra akümülasyon oluşturuyorsa bu akümülasyonda tekrardan satış yönlü bir devamın gelmesini beklerim. Satış yönlü devamın gelmesi için range high'ın manipüle edilmesini beklerim, değil mi? Temel mantık. Range high'ın manipülasyonu buradaki unworked order block'la buradaki alıcılı bölgeyi kaybettiren yapıyla oluşuyorsa, oraya temasla oluşuyorsa mükemmel bir akış var demektir burada. Mükemmel bir uyum var demektir burada. Farkında mısınız? Birçok şey birbiriyle uyuşuyor. O yüzden de bu mantık burada da aynı şekilde geçerli. Benim için range high, bakın buradaki kararsızlık mumu IC satışları getiren 1, 2, 3 kere satış getiren mum. Range low buralar fark etmez yani zaten açık likidite full. Değil mi? Range high'ın likiditesi alınıyor. Range high'ın likiditesinin alınmasıyla fiyat ne yapıyor? Unworked order bloğuna. <coughs> Fiyat burayı kaybettikten sonra ciddi satış yiyen bölgeye retestini sağlıyor. Burada artık ne yapacak? Bana kalırsa benim yapmasını beklediğim hareket. Burada bir manipülasyon. Tabii ki de tam olarak 98 bin dolara noktasal temasla düşecek değil. Yani burada bir manipülasyon görseli oluşturacak. Devamında alıcılı bölgesini, range high'ını vesairesini kaybedecek. Ondan sonra da biz ne yapacağız? Tekrardan shortlamaya başlayacağız. Hedef neresi olacak? İlk önce buradaki low'ların her biri. Devamında da buradaki asıl low. Yani 75 binler. Burada alacağım pozisyon, şurada almış olduğum, şu iç yapıda almış olduğum, kazanmış olduğum paradan. Yani burada az önce gördüğünüz işte 5-6 tane bir sürü işlem alındı. Hepsi de gayet güzel gitti, şükürler olsun. Hepsinden de güzel paralar kazanıldı. Fakat şurada alacağım şu pozisyon benim için trendi devam ettirecek olan pozisyon olduğu için burada alacağım pozisyonun riski ve kazancı gerçekten çok daha büyük oluyor arkadaşlar. O yüzden asıl olarak trade edecekseniz, trade ederken bu pozisyonları yakalamak, yani bu pozisyonları değerlendirmek hepsinden daha önemli. Mantığı anladınız diye umut ediyorum. O yüzden buradaki seviye benim için kıymetli bir seviye. Yani bu seviyeyi şu şekilde genişletebiliriz. Tamam, bu kadar buralara kadar fiyat gelebilir. Çünkü buranın komple hepsi bir supply yani, anladınız mı? Burası komple bir supply. Burası komple bir satıcılı direnç alanı. Ya fiyat buraların üzerinde artık fiyatlamaya başlarsa, yani 103 binler bilmem neler buralar kazanılmaya başlarsa o zaman tekrardan şu bölgeyi komple, şu büyük bölgeyi hadi bir manipülasyonmuş deriz. Buradaki low tekrardan kazanıldı deriz. Artık hani fiyata bakış açımız şöyle yeni yüksek seviyeler olmuş olur. Anlatabiliyor muyum? Ama buradaki direnç kazanılmadığı sürece bana kalırsa fiyatın göstermiş olduğu güçsüzlükleri shortlamak en mantıklı senaryo olarak gözüme çarpıyor. Bu senaryoda satıcılı bölgeler hani buralar. Şöyle tek bir gap halinde bakabiliyoruz mu diye.
Burası. Yani bu gap'in üzerinde mesela haftalık kapanış, bu haftalık kapanışı bu gap'in üzerinde gerçekleştirebilirse, yani burası da ne yapıyor? 98.944 seviyesinin üzerinde haftalık bullish bir mum kapatabilirsek mesela, o zaman böyle bir tık ulan acaba yükseliş başlayacak mı? Ulan acaba mı? Hani demeye başlarım. Zaten pazartesi günü yani yeni video çeker. Anlatırım uzun uzun. Nereye gidiyor? Buradan satış bekliyoruz. Güzel. Bu satışı hani nasıl onaylarız? O lazım bize. Açıkçası videoyu çekmeden önce çok bir hazırlık yapmadım. Yani bunlar tabii kafamda olan şeyler ama şöyle anlatayım böyle anlatayım diye çok bir hazırlık yapmadım. O yüzden video yine biraz uzadı. 13 dakika olmuş, daha Bitcoin'e bakıyoruz. <coughs> Videoları kısaltacağım derken kısaltamıyorum. Yani fena bir seviye değil. Ya takip edeceğim seviye açıkçası şöyle olacak arkadaşlar. Temel mantık. Haftalık kapanış mesela benim için çok kıymetli olacak. Günlük kapanışlar benim için çok kıymetli olacak. Fiyat buradaki low'un altında şuradaki FTR bölgesi var ya. Bu FTR bölgesinin altı gap. Bu gap'in altına fiyat wick atıp yükselebilir. Tamam mı? Bu okey. Ama fiyat bu gap'in altında, ay pardon, bu FTR'ın altında sert bir günlük kapanış yaparsa mesela, tamam mı? Yine bearish bir FVG yaratarak günlük kapanış yaparsa ben bu günlük kapanışı kesinlikle shortlarım arkadaşlar. Tamam mı? Temel mantık bu. Benim için amaç buradaki alıcıların artık kaybedildiğini, fiyattaki satıcıların daha güçlü olduğunu görmeye başlamak olacak. Haftalık kapanış atıyorum ki az önce dediğim gibi işte o gap seviyesinin üzerinde işte 99.500 mü demiş? 100.000 mi demişti? 100.000'in üzerinde mesela haftalık kapanış bullish bir şekilde yapabilirse o zaman tekrardan yeni planlar yapmaya çalışırım. Ama fiyat haftalık kapanışı atıyorum ki bu seviyenin altında yaptı. 99.559'un altında yaptı. O zaman kesinlikle direkt shortlarım yani. Anlatabiliyor muyum? Mantığım bu. Şu an short'a daha yakınım. Short için gördüğüm her türlü güçsüzlük emaresini shortlamak isteyeceğim. Fakat tabii ki de bu güçsüzlük emareleri hani şu şekilde değil. Kalkar 4 saatlikte buraya wick atar, sonra toparlar. Bunu sakınlıkla shortlamayın arkadaşlar. Yani bu daha güçlülük emaresidir. Sıkıntı yok. Hatta longlayabilirsiniz bile öyle bir hareket yaşarsak. Ama buraların altında günlük kapanışlar, haftalık kapanışlar vesaire benim için artık çok kıymetli olacaktır. Şimdi neden haftalık ve günlük kapanışlara kaydık hocam? Normalde işte daha düşük 4 saatlik yapıları hani trade'lemeyi seviyorduk. Sebebi de arkadaşlar burası akümülasyon dönemiydi. Burası da önemli bir kilit seviye. Buranın onay mekanizması daha yüksek zaman diliminde gelecek. Burada zaten günlükte haftalıkta çok da bir hareket gözlenmiyor. Anlatabiliyor muyum? Arada yani fiyatın artık evrelerin farklılıklarını anlamanız lazım. Fiyat eğer ki akümülasyon evresindeyse göstereceği karakteristik özellikler tabii ki de farklı olacak. Bu manipülasyon evresine geçtiğinde farklı olacak. Trend evresine, expansion evresine geçtiği zaman gösterdiği karakteristik özellikler farklı olacak. Bunları kesinlikle bilmeniz gerekiyor.
Bitcoin tarafı bu şekilde hemen hemen. Ethereum tarafına geçelim. Ethereum tarafına geldiğimizde yine hala aynı yapı, yani benzer yapı mevcut. Az önce ne demiştik? <coughs> Güçlü bir ATH yaptıran low'un kaybı bizim için kıymetlidir. Bakın buradaki low fiyatta en sonki ATH'ı getiriyor. Hatta yani bu ATH tabii şuralardan geliyor da 2021'in ATH'ları falan geliyor da. Yani şuradaki tepeler falan buradaki low'la beraber, şuradaki low'la beraber kazanılmış oluyor. Devamında tabii ki de şu iç yapıda yapmış olduğu low'lar kıymetli olsa da asıl low benim için burası olmuş oluyor. Buradaki low bakın ilk başta güzel bir tepki, devamında bir kayıp ve FTR oluşumu ve bu FTR bu low'un kaybıyla oluşan gap bölgeleri vesaire bizim karşımıza satıcı olarak çıkıyor. Şimdi fiyatı ilk bu temasında mesela hatırlarsınız ki 3300 Bitcoin'e ne kadar 98 bin dolar dediysem Ethereum'da da o kadar 3300 seviyesi dedim. Yani 3300 seviyesi de buradaki bölge. Aynı bölge. Aynı mantıktaki bölge. Şimdi bu 3300 bölgesinden fiyat ilk etapta Bitcoin'e göre çok daha hızlı ulaştı buraya ve ulaştıktan sonra satışa başladı. Ve bu satış devamında hani bu low'ları kaybettiremeden toparlanma hareketleri yaşadı. Şu gri kutuyu iç yapıdaki direnç bölgesi altında kaldıkça, üzerinde kaldıkça destek bölgesi. Şu gri kutuyu kazanmasıyla beraber ha dedim tamam artık buradaki 3300 bize yeni low getiremeyecek. <coughs> Fiyat bu gri kutuyu kazandığı için, yani bir önceki videoda falan anlattım. Buradaki gri kutuyu kazandığı için bu gri kutudan ne yapacağız? Long yönlü işlemler alacağız dedim. Hatta koyalım bir dakika. Ethereum tarafında da bu hafta başındaki videoda anlatmışım. Yani bir sonraki videoda da kazanım seviyesini gösteriyorum. Bu gri kutudan bu gri kutuya, yani buradan buraya fiyatın ulaşacağını anlatıyorum. Fakat işlem yakalayabildim, yakalayamadım. Çünkü benim için confirmation verecek olan yapı buradaki içi boş kutunun kazanımı olacaktı. Direnç olarak gelişen yapının kazanımında vereceği testi yani yakalayabilseydim longlamak isterdim. Fakat hani baktığınız zaman öyle hani şurada bir üzerine atıyor, geri çekiliyor. Sonra asıl kazanım burada gerçekleşiyor şu hareketle. Sonrasında retest gelmiyor falan. Çok da hani değerlendiremedim. Tabii buralardan da yine alınabilir miydi long? Tabii ki de alınabilir. Şuradaki sen .3 fark yüzünden mi işleme girmedin yani? <clears throat> Girilebilirdi fakat Bitcoin'deki longlarımı taşımayı, oraya ekleme yapmayı daha makul gördüm. Ve Ethereum'da pozisyon kurgulamadım, değerlendirmedim. Bundan sonrasında şimdi bu gri kutunun tekrardan alıcılı çalışma potansiyeli var mı? Evet, tabii ki de var. Ama ne zaman bu alıcılı çalışma potansiyeli ortaya çıkacak? Artık şuradaki yani bu gri kutu kalkar da buradaki gri kutuyu kaybederse anca o zaman shortlarım. Çünkü yani şu aşamada fiyat buradan buraya gelse buradan longlamak mantıklı. Burası supply'dı, artık kazanıldı. Fiyat gayet bullish duruyor. Kendi iç yapısında bullish duruyor yani yüksek zaman diliminde değil, düşük zaman diliminde. O yüzden buralardan hani longlamak mantıklı. Burası kaybedilecek. Pardon. Burası kaybedilecek. O zaman bu gri kutunun kaybını beklemek mantıklı ve gri kutunun kaybıyla hani shortlayabilirsin. Onun haricinde belki şuradaki likiditeyi aldıktan sonra çok ciddi bir satış gelebilir. Hani bu likiditenin alımını gözlemlemek lazım ki hani muhtemelen bana kalırsa Ethereum'un gitmek isteyeceği seviye 3677 seviyesi. Buraya da daha var mı? Bayağı var açıkçası. %8, %9'luk bir yükseliş, %8'lik bir yükselişten bahsediyoruz. Şu an bu yükseliş için long almayacağım. Çünkü Bitcoin'de düşüş bekliyorum. Yani biraz aslında yani Ethereum benim için no trade zone diyebileceğim yapılar içerisinde ki baktığınız zaman bu hala da akümülasyonuna devam ederken Bitcoin en azından akümülasyonun tepesini kırmış oldu. Biraz daha güzel yapılar sunuyor. Fakat Ethereum biraz daha böyle içine kapalı, biraz daha akümülasyon vari yapılarla hareket ediyor. O yüzden planlarımın genel kurgusu Bitcoin tarafı üzerinde. Bugünlük benden bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı, etkileşim vermeyi vesaire unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.